Merhaba arkadaşlar. Evet. Ee, <clears throat> aynısı gibi burada e, kutularımız var. Aynısı gibi Nita'mızı alacağız. İsterseniz hemen Nita'mı alalım. Hadi bakalım Nita'yı alalım. Nita ve şuradan ücretsiz bir şey de var. Aa, ücretsiz kutu. Oo, evet, bir şey çıkmadı. Üstteki şuradaki kutuyu da açalım. Oo, Elpirimo. Oo, Elpirimo çıktı, aynen güzel. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Elpirimo'muzu da çıkarttık. Bay bay. Ya, bu aralar. Şunu hemen Elpirimo yaparsak güzel olur. Bay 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 bay. Bu aralar neydi, ben şöyle bir şey yapacağım. Hmm, neyse. Bay bay arkadaşlar.